Alın üstümden lütfen. Kaydı başlattım lütfen. Evet selam dostlar, bugün sizinle C S G O yoldaştayız. Küfür eden karşı rakibine yirmi beş lira para verir. Evet Alper. Yani karşı rakibi dedim birbirimize. Al-, ben küfür edersem Alper'e veririm.
B B I bu kanalı aşağıda bulunmaktadır.
Alper, bir dakika. Alper küfür ederse ben Alper'e veriyorum. Alper küfür ederse Alper bana veriyor. Ben küfür edersem Alper bana veriyor. Aynen doğru söyledim galiba. Sayın Bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız? Türkiye'den kaçırdığınız paralarla bize bir bardak su ikram edersiniz artık. D A ile C C paraları katla.
Onu alamadan nasıl zorluyorum seni hadi.
Zorlamak evet yirmi beş lira.
Zorluyorum dedim bak.
Zorlamak yirmi beş lira. Vallahi tamam hadi senin için on lira olsun. Zorlamak derim. Hadi düşürelim, senin için bu on lira olsun. Alper bana on lira verecek. on lira kârdayız arkadaşlar. Ben zaten hayatım boyunca hiç küfür etmemiş bir insanım neredeyse. O yüzden sorun yok. Yani küfüre alışkın bir insan olmadığım için bu e, iddiayı rahatça kazanabileceğimi düşünüyorum. Bombayı niye oraya bıraktın Alper kardeşim?
Ananı siksin diye senin.
yirmi beş daha.
Ha arkanda arkanda bok çukuru bok çukuru.
Yok ki bok çukur. Sen
Ha küfür ettin. Ver on lira.
küfür etmedim. Yok ki bok çukur dedim.
Tamam gene ettin yirmi.
Abi bok çukuru küfür değildir.
otuz.
Vermeyeceğim bu paraları Alper.
Ben de vermiyorum o zaman.
Abi bok çukuru küfür değildir.
kırk.
Al. Tuttum kendimi, etmedim. Alper'in bana yirmi beş lira, otuz beş lira borcu var.
Ve
Benim Alper'e sıfır lira borcum var.
ne?
Alper'in bana otuz Hayır.
Baştan almak ister misin bak? Bak düzgünce baştan alalım bak.
Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. otuz beş lira borcum var bana. Sus. Vereceksin o parayı bu arada. Alırım dedim mi alırım. Adam burada. Allah'ım bana güç kuvvet ver. Bana güç kuvvet ver ki şunların.
Evet.
Alper'in silahı Big Bang ya. <laughs> C T diyorum.
Neredeydi diyorum? City'deydi diyor.
C T işte.
Tamam. Annenle oturayım çay içeyim.
E C T değil mi Alper orası? otuz beş lira borcum var zaten. Amını yordamını siktimin evladı. Orası C T değil mi? He, C T değil mi orası?
yirmi lira oldu senin de.
yirmi beş. on lira hala karım var.
yirmi beş mi?
Şey çıktı, üste çıktı. Eve çıktı.
Kanka on beş vurdum.
Matbox, Matbox hepsini tatlan.
Evet. Bir şey yarın en sonunda.
<laughs> Çok güzelmiş lan. Kaç paradır bir Night Terror skin'i? Bu skin ne kadardır?
Ne? Bakayım.
Bak skin.
Küfür etti arkadaşlar.
<laughs> Ya etmedim. Sikime bak dedim.
Ha benim de skinim var biliyor musun?
<laughs> Bakayım senin sikine. <laughs>
<laughs> Gel benim skinime bak.
Ya hayvan gibi ses çıkartmasana. Kanka senin yüzünden var ya. Senin yüzünden. İnan senin yüzünden.
Kok kok.
Neyse, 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 neyse. Hiç problem yok, hiç problem yok. Ben bu oyunun ustasıyım. on lira borcum var bana. Shadow alma.
Adolf.
Shadow
Adolf Hitler gibi ama. Adolf.
Adolf Müller'i tanıyor musun sen? Yok aga, burada niye bekliyorsun sen?
Oyun bozdu.
<laughs> Soma Problems C S G O. Uy. <laughs> Allah'ına kavuştu amına koyayım.
<laughs> Kapandı borcum. otuz beş otuz beş.
Niye oğlum, küfür etmedim ki?
Orada ufak küfür ettin. Editte gör.
<laughs> Ettim mi?
Ettin.
<laughs> Anasına sevdim değil mi?
Evet.
<laughs> Ama çok ani gelişen bir olay, neyse. otuz beş olmadı, elli oldu. beş lira borcum var sana. beş değil, on beş. O beni solda öldürdü. Aynen. Kütüphanenin o tarafta. Sanki orada şey... <laughs> Ben de bir şey gördüm gibi oldu orada. Helal.
Elimdeki silah kötüydü bu arada.
Evet. Fark ettim.
Siz de bu, bu tür videolara gelmek istiyorsanız aşağıdan beğeni yapabilirsiniz. Her beğeni bir T L.
Yalan.
Böyle hesabı seviyorsun.
Ya yeter, yapmayacağım bu editi ya. Vales abi de Vales abi de Vales abi de. Ne istiyorsun sen de? Vales abi sevince Vales abi gibi sevgilin olacak mı zannediyorsun? Olmayacak Alper.
Oru.
Alper bende.
Tuttum. <laughs>
Oğlum ya oradan niye geliyorsun ya? Tarayamadım da oradan niye geliyorsun, evden gelsene kardeşim. Nasıl çıktım ama, güzel mi? Çok içimden geçti oradan gelecek mi diye de keşke göz takip cihazım olsa. Oraya bak.
Ben dedim ki kesin yüzde yüz ve net oradan gelecektir.
Niye ses söylemiyorum? Hızlı gitmem. <laughs> Adam da vardı orada. Bunun da sesi gitti. Ah be.
Hayır bir şey diyor.
doksan beş.
Amacın neydi?
Ben
Arkadaşlar size bir olay anlatacağım şimdi. Bu Emre arkadaşımız yüzünden bilgisayarıma keylogger girdi.
Ben ne yaptım oğlum? Ben ne alaka? Ben ne alaka lan?
Tüm hesabım çalınmıştı. Çalınmadı daha doğrusu.
Ben ne yaptım? Ben ne alaka?
Topluluk banı yerim. Geri açarım.
Ben ne alaka diyorum. Alo.
Yani bu arkadaş her türlü bana zarar.
Ben ne alaka ben?
yirmi yedi. He.
Benim ne alaka?
Kendisi şirin bir şey değil, haberiniz olsun.
Benim ne alaka olduğumu söyler misin?
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Oynadım. Arama. Mer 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 Merve söyleme. Merve beni aramasın Merve. Mer Mer Merve arama beni Merve.
Gel geleceğiz Yiğit'cim. Seni buradan belki ben duymuşsundur. Geleceğiz hemen.
Bir rahatsız etmeyeni alayım hemen. Geleceğiz. Bu kadar geç kalkmasaydın sen de Yiğit kardeş.
Geç kalkmadı zaten.
Ne yaptı, sanal mafyaların yanında mı takıldı biraz?
Ne diyor çocuğa?
Kötü bir şey mi dedim oğlum?
Burada bir var.
Keşin biri deler lakin faili meçhul değil. yetmiş dört vurdum.
Tavuk burada ne yapıyor? Nasıl girdin sen buraya?
yetmiş dört vurdum.
Bana ne?
Oradakine yetmiş dört vurdum Deagle olan işte. Hadi be oyna biraz ya. Oy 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 oynadı. Oynadı. <laughs> Oynadı. Eğim eğim olalı böyle eğim görmemiştir. Am salak uşağım benim. Ne varsın?
Daha demin ablam bastı odayı.
Ne? İyi. Daha demin ben amsalak dedim, onun parasını vereyim.
Allah'ım ya Rabbim, ben neyim?
Gel buraya, gel gel. Alnından öpeceğim seni.
Gel. Gel.
Ah be.
<laughs> Flash at, ne olur flash at bana. Ne olur flash at.
Sana flash atmayacağım ki oğlum. Abi ben öyle bir insan değilim, bu bir. Alper yapma işte, yapma.
Ver flash ver.
Ananı karını s-
Anla karanla bir, anla karanla iki.
Attım sana flash. Körler. Adam ev gelmiş.
Öldü diye bıraktım ibneyi.
Ben sana flash falan atarken adamın ev geleceğini unutup bakmadım bile oraya ya. <laughs> Neyse bu el yenildik ama diğer el yenmiştik. Onu da koyarım büyük ihtimalle video. Bunu da koyarım. Bunların sadece en güzel anlarını koyarım. Küfürlü kısımlarını koyarım falan filan fazla fisa.
Bir dakika, kaybettik
Kaybettik.
diye bir şey mi var? Hani yani daha bitmedi oyun.
Kanka ya buradan çevirebileceğine inanıyorsun yani. Gerçi ben bunların hepsini alacağım şimdi. Yukarı geliyor. Ev vardı galiba bir tane.
Bekle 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 bekle.
Ev, ev var bir tane.
Allah kahretmesin, bitti oyun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Küfürsüz bu şekilde videolar istiyorsanız beğenin. Küfürlü videolar istiyorsanız beğenin. Yine yorumlara yazın ama. Hadi Allah'a emanet.
Yani her türlü küfür edeceğiz ki.
Etmiyorsun.